Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Bir videoya geç.
Lan ne olur? Alo. Nereye?
Bir yere gitmiyoruz. Buradayız.
Yükseliyor gemi.
Yükselmiyor, sana öyle geliyor.
Sana öyle hissettirmiştir oğlum.
Ya
Yeni adam gibi
Bana hissettirme
Mabik ya.
açıp gidiyorlar ya.
değil oğlum. Ben bir anda yüzmeye başladım yukarı.
<laughs> Ben bir anda yüzmeye başladım yukarı diye.
Mabik ya. Çünkü yukarı çekmiş Keko.
Şimdi de gemi çaktı gemi.
Ha ben geri çarptım. Daha lootlayacak şeyimiz var çünkü.
Gemi boğuluyor oğlum. Oksijene ihtiyacım var.
Kim?
Allah maskesini falan unuttum.
Doris teyze.
Lan senin gibi silahın mermisini ya.
Nerede Doris teyze?
Ha, ha sonunda.
<laughs> Bilmem. Kaldı mı?
O dışarı çıkan kimdi?
Oo, daha.
Sensin. Doris teyze nerede oğlum?
Ne bileyim abi.
Öldü mü lan?
Yo yaşıyor.
Şeyden bakabiliyorsun.
Burada işte.
O geminin kaptanın şeyinden.
Manyak.
Garip.
Ne yaptın?
Kaptan bir de sat sataşmaktan kendi ayarlarının yarısından fazlasını kullanmadığı için.
Ya ne diyorsun ya?
Ha, adam
Biraz haklı.
Var.
burada öldü.
Bir sıkıntım var bazen.
Herkes içeride mi?
Yok değiliz.
Yok.
Daha loot var ya.
Ne yapıyorsunuz?
Loot.
Nerede? Ne loot oğlum?
Abi raylı top şeyi topluyor.
Top mermisi var dışarıda bir sürü.
Oğlum rally top mermisine ihtiyacımız yok. Biz şarapnel kullanıyoruz artık.
Olsun.
Tamam ray çarpman için ray top mermisi yapmıyor mu?
Bak.
Yok.
Ya fark etmez, satıyoruz.
Tamam abi. Tamam.
Daha oksijen top tüpleri var bir sürü.
Ya en kötü parçalar çelik yaparsın arkadaşım.
Ha. Hayır onu da geçtim, daha oksijen tüplerini almamışız. Onları alacağız.
Yerimiz yok diyorum.
Tam bir de top mermisi. O kolay, diğeri kolay.
Yani şu an oksijen tüpü hemen tak tak. Bir de iyi kalite şerefsizleri bak. Geri kalan sana var abi. İyi kalite var. Muhteşem kalite var.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç şeye gerek yok. Tüp tüpleri alak.
Evet.
Ben şey yaparım en kötü. E, üç tane daha tüp, dört tane daha tüp var aşağıda.
Rally top mermisiyle şarapnel arasındaki farkı da şöyle açıklayayım arkadaşlar.
E yani.
Rally top mermisi tek bir hedefe vururken şarapnel etrafa saçılıyor ya.
Ha, bir de uzun menzilli ama diğeri.
Diğerinin menzili uzun, evet. Lakin görüş alanım zaten o kadar değil ki onun menzili kadar.
Yani de.
Olsun abi. Yani loot loot'tur. İyisi kötüsü olmaz.
Yani şu an...
Birinin oksijeni bitiyor.
O, boğuluyorum.
Ha yok bitmiyor. Tam şey ötüyor. Tam şey salak.
Bo tüm bo tüm boğuluyorum R P'leri boşa gitti. Neyse. Aa bak burada yakıt çubuğu falan var ha. Tam da dolu dolu.
Adam raylı top mermisi parçalıyor. Rahata bak.
<laughs> Lan koyayım, nereme koyayım, nereme nereme.
Ya dur ya.
Ya sıkak gitsin bitiyor zaten. Bir sabahta bitecek.
He, niye onlara şey yapıyorsun ki? Bozuyorsun ki.
Biz onları sen boz diye mi aldık?
Yukarı taşıyayım ya.
Kızarım ha.
<laughs> Ya gelip gelip oraya buraya yangın tüpüyle sıkıyor ya.
<laughs>
Yürü. Hadi.
Boşta buldum abi. Bir tane daha getireceğim şimdi bekle.
Arkadaş onu bu harcama lan bunları. Yangın çıktı mı lazım oluyor. Su boşluğu vardı onların bir tanesi.
İçerisi yemin ediyorum.
<laughs> Yangın tüpü. Bir tane daha var.
Ha Zeus.
Sanırım
O zaman o zaman sana bir şey göstereyim. Bak geliyorum dışarı. Dışarıda mısın?
Hala malzeme taşımayı bitiremediler ya.
Baba gel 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 gel. Dur dur lan girme gel. Lan.
Mabik Mabik. <laughs> Mabik.
Ha.
Git. He.
Öleceksin.
Raylı top
Biliyorum onu.
Gel gel.
mermisi arıyorum abi. Alıyorum.
Baba bak bak baba.
Abi biliyorum biliyorum. Bunu biliyorum.
Biliyor musun bunu?
Biliyorum. Bunu ben göstermeyeyim.
Çalışmıyor.
Yok şu an akıntı var ya ondan.
Çalışmıyor.
Akıntı var ondan dolayı orada.
He?
Orada akıntı var kaç.
Yok akıntı olduğundan değil artık çalışmıyor.
Akıntı olduğundan dolayı. Bitirdin mi?
Dur mabik var içeride dur.
Mabik yok.
Ha.
Al Mabik.
<laughs> Ya amına koyayım ya.
Ha.
Manyak herif.
Tamam, lootlayacak başka bir şey kalmadı.
Bunu parçalayınca ne yapıyor?
Elinize kolunuza bir şey almayın. Elinize kolunuza bir şey almayın. Uyarıyorum.
Sodyum.
Almadım, elimde bir şey yok. He.
Alüminyum, sodyum, alüminyum parçalıyor.
Ee, bitireceğim şimdi.
<clears throat> Dur.
Ha? Durdum. Bitireyim mi?
Ne yapıyorsun? Nereye çıkıyorsun?
Bitiriyorum arkadaşlar.
Tamam hadi gidelim ko.
Hadi. Nasıl bağlanıyoruz buraya? Nome'ye.
Bağlanma yok ki.
Ha, Nome'den direkt aşağıya geçeceğiz değil mi?
Aşağı değil. Ee, Arit Torama, Turama üssü. Ee, av bölgesi olmuş. Şeyin, bir tane iblis şeyin.
Hı hı, oraya mı geçiyoruz?
Oraya gideceğiz. Karakolu, karakol geri alınması.
Yolda da oğlum avlanma bölgesine, ha, okey. Ha.
Ha, ondan bahsediyorum işte.
Karakolu geri alacağız bir de.
Hı.
Hı, silahım var.
Ya istersen karakolla uğraşmayalım diyorsan direkt istasyona da gidebiliriz. Gang, gang,
Evet, karakola bağlan.
Sal ya. Ben karakol olayına okeyim abi. Zırhımı giydim.
karakol temizleyelim mi? Rastgele. Tamam direkt. O zaman let's go. Let's fucking go.
Ben zırh giydim. Silah da elimde.
Artık Complete an artifact mission.
Evet, bir tane artifact mission başardık. Daha erken başarabilirdik ama orayı çözemediğimiz için.
He ya. Europa ile yine şeyimiz oldu. Jupiter yine bizi istiyor.
Deniz fenerini aktif edememişiz.
He, yapmadık ki.
Bunu yapamadık zaten.
Aa doğru, çözemedik değil mi? Enerjiyi nereden vereceğimizi.
He.
Çözemediğimiz deniz feneriydi.
Doğru. Amına koyayım.
Eseri bulduk. Arabada gemide öten vardı ya cak cak. Oydu eserdi.
Hmm, hala ötüyor. A- almışlardır umarım.
Nereye alacaklar abi? Daha bir yere git götürmedik ki. O, durur.
Aman. Abi niye map açıldı şu an bana? Bir hedef seç ve yolu terk et diyor.
Aa.
Çünkü şu an hala yol ayrımındayız ya istasyona.
Bu ne lan? Elimde birinin cesedi var. Ha.
Bir saniye ne?
Bir, bir tane ceset, cesetlerin şey çantaları var ya. Elimde kalmış.
Abi üs geri alma. Terk edilmiş üs. Neyse. Ne yapıyoruz? Aa ne? Bu ne? Metal sandık mı? İncele.
Bizim orada mı?
Kaptan köşkünün orada.
Hani?
Avrupa'nın her yerinde bulunabilecek yaygın bir sandık. Tedarik içinde teslim edildi. Merhaba. Dikkatlice incele.
Bahadır çekil. Bahadır.
Kapalı zorla aç.
Bahadır.
Ne?
Çekil. O Allah, adam bir şey diyor değil mi?
Ee, y- yaratık çıkacak. Hazır olun.
Ç- Güray öteki tarafa geç.
Önü, önü Batu'ya bırakın. Dur dur sal.
Tamam.
Hı.
Isırılan kabuk hastalığına bulaşan var mı?
Evet. Ben sadece küçük bir ısırık var.
Daha o ne lan? Bir şey saldırıyor size.
Saldırdı gitti. Öldürdük oğlum. Şu kutunun içinden çıktı.
Bu ne? Aynı kostümü.
Evet. Nereye gidiyoruz? Bahadır şu kıyafeti çıkart. Boğularak öleceğim diye korkuyorum.
Olarak onunla.
İlerle kaptan. Haritadan takip ediyorum ben.
Let's fucking go mu?
Hı hı.
Abi sonarı bile açmamışsın.
Ne gerek var sonra oğlum, ben hissediyorum.
Ya,
Yukarıdaki ne lan?
ben de anlamadım. Korktum ondan, boşver. Allah!
<clears throat> Altta bir şey var.
Yok bir şey yok.
Daha altta bir şey var kaptan. Oo kaptan kaptan kaptan.
Yemin önü mü yattı?
Aşağı.
Ne aşağısı ya?
Kaptan aşağı hedefe. Aha radyasyon bir şeyler oluyor.
O patlayan şey
Uzaklaş kaptan buradan. Uzaklaş uzaklaş.
Yok yok. Şey patlattı. Ba Batu patlattı.
Hallettin mi Batu? Oradan zor geçeriz kaptan ya.
Ya bir sızlanma ya.
Oy ucu ucuna kurtardın.
Ee, yılların tecrübesi var.
Ya siktir git. Ama harbi yıl oldu artık. Barotrauma oynamaya başladığım bu zamana. Hedefi üstümüze al da. Bu kadar mermi aldınız, kullanayım bari.
Yo, güzel. A- a- altta kullan abi, üstte kullanma.
Onların mermileri sayılı. Rally top mermisi şu an yedi sekiz tane falan var.
Onu görmedin, onu görmedin, onu görmedin, onu görmedin, onu görmedin.
Geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor, gör. Pas aldım. Hadi bul bizi, hadi.
Geliştirilmiş gen bağdaştırıcılar üretebiliyorum artık.
Takipte sol üstümüzde bir şey var.
Bakıyorum. Bir şey değil, şu diken fırlatan var ya abi. Gri. O.
Tamam ikisi de öldü. İkisi de öldü öldü. Alo.
Tamam abi.
Tamam öldü oğlum. Ne olmuş?
Hmm.
Ama bir sürü geliyor abi. Küçüklerinden. Kaptan. Sıkamıyorum yukarı çıktığın için. Yaratıklar gemiye kerkiniyor.
Fark ettim.
Herkes ölü mü? Var mı? Hareketli.
Beyan.
Çıkıyorum abi lootlamaya. Yaratık kanımız yok o yüzden.
Allah korusun.
Te.
Öldü lan öldü. Daha neyi sıkıyorsun?
Garanti alıyorum. Belki mavi.
Bana bana değil. <laughs> Bana değil.
<laughs> Bana değil. Ne olur bana değil.
Yalvarırım bana.
Sana değil mi Mabik?
Kardeşim bana değil. <laughs> Sal beni amına koy.
Nereye? Aa yaşıyor yaşıyor yaşıyor. Hareket ediyor. Mabik yukarıdan bir şey geliyor Mabik.
Ya bir dur.
Mabik yukarıdan bir şey geliyor. Mabik.
Ya çok geliyorsa sık kaptan. Aa.
Sıkayım. Hemen burada. Sıkayım mı?
Ya kaptan sık.
Hatırlıyorsun, bir ara sıkmıştım.
Bunlardan karbon çıkıyor abi sağlam. Taş gibi bir şeyler. Oğlum bunlar şu dikenleri bir fırlatıyor. Geminin bir ucundan girip öteki ucundan çıkıyor ha.
Çok tehlikeli bunlar, çok.
Hemen öldürdüğümüz iyi oldu.
Yani o yüzden hadi gel gidelim. Lan benim üstümde kıyafet var. Benim üstümde niye kıyafet var?
Bahadır'a diyordum, şimdi kaptana da diyeceğim aynı. Kardeşim.
Öyle diyemezsin.
Niye?
Ben, ben fark ettim.
Kıyafet.
Ben fark ettim kardeşim.
Kıyafetle gezmeyin arkadaşım. Ben bunu nereye koyacağım?
Şimdi gençlik artık derinlik bombalarımızdan bir tanesi teknik olarak atom bombası.
Nereye koyarsan koy. Ya şu e, Abyss'ten gelen yaratığı kesmeye çalışalım mı? Yoksa üste mi gidelim?
Evet, çalışalım.
Ama dört yüz altmış iki metre aşağımızda e, biz zaten beş bindeyiz. Gidemeyeceğiz yani büyük ihtimalle.
Gideriz lan.
Aha yaklaşıyor lan bu şerefsiz. Bir saniye, bir saniye. Aha geldi. Sol altta. Geldi. Yine mi bu? Aşağımızda şu an. İndirsene de kafası.
Şu top mermisini, top mermisini bir tane sıkar mısınız ağzına? Yeteneği iyi olan bir adam.
Hemen.
Ee,
İlk mermiyi dikkatli sıkın ama o güzel mermi.
nerede oğlum, görmüyorum ki. Altta diyorlar.
Aşağıda mı?
Aşağıda aşağıda. Kaçıyor.
Üstü alamıyor mu?
Kaçıyor. Ben de ona doğru gidiyorum.
Laçer lan, dil, dil atan bu. Bir sürü gözlü.
beş bin iki yüzdeyiz.
Önüme gelecek. İna, İbn kaptan.
Oldu mu? <laughs>
Attım. yüzde yirmi can aldı lan tekte. yüzde on.
yüz metre.
Azalmış.
beş bin üç yüz metredeyiz.
İn ya, korkma.
dört yüz altmış son on zaten.
Oğlum nerede yaratık?
Sağımızda.
Sağımızda daş var.
Yuvasına kaçtı yani. Oha, oraya da gitmeyelim. Öldür piçi.
Devam et, devam et, takip et, takip et.
Ama radya-, radyasyon. Neyse koymuşum götüne.
Hızlı git, yukarı çık. Yukarı çık.
Burada.
Lazer mermisi bitti. Lazer mermisi bitti.
Onun kafa at demek
Onun oğlu.
Ne oldu lan?
yaratığa. Zeus neredesin sen amına koyayım?
Buradayım. Kaçıyor piç. beş bin dört yüz.
Yanıyoruz, lavların içindeyiz kaptan. Huu.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yukarı çıkart bizi.
Vur. Yukarı çıkıyorum zaten.
Devam et, takip et. Sağ alt, sağ alt.
Hatta sen fight'a değilsen
İn-, indir, indir piçi.
İndiriyorum. Lazer mermisi bitti. Sağa devam et, sağa devam et. Kaçıyor. Abi sağa devam et.
Ediyorum. Gebert gavuru.
Öldü.
Oo, nasıl kodum gördünüz mü?
Al onu. Ne oluyor?
Altımıza aldın lan, altımıza aldın, üstümüzü al çabuk.
Almıyorum ki. La, şey var.
Abi.
Lav, lavlı alan deneyeyim mi?
vallahi bir bak, gemiyi, gemiyi ben yaptım ama şu anda hiç tanımadığım parçalar var.
Abi ne yapıyorsunuz? Şş, sakin sakin. Dışarı çıkacağım, hazır olun.
İttiriyorum. Ya şimdi ya asla.
Batıyor muyuz?
Batmıyoruz. Yaratıkla şey yapıyoruz yani. E, cinsel ilişkiye girebiliriz diyebilirim.
Bu arada İngiliz anahtarı düştü. Mabik.
Ben attım.
Hı.
Mabik, loot'a hemen gel çabuk. Çok tehlikeli. Metre.
Oh gen çıktı bundan. Oha iki, iki tane de malzeme çıktı. Oh parça.
Arkadaşlar orada sadece bak sadece
Gençlik geminin içinde bir yaratık var ha.
Evet.
Darısı yaratığın kıçı var.
Evet.
bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sadece altmış metre daha, sadece bak diyorum altmış metre daha e, aşağı insek denizaltı patlar.
Hı hı. Şu an yandık zaten biraz önce, görmedin mi oğlum?
Yok o lavlardan dolayı.
Evet abi çok güzel genetik malzeme çıkarttım. Ben bunu işlerim.
Tamam sen işte ben çıkıyorum buradan yeter artık.
Şu an değil.
Ben çıkıyorum.
Çık çık.
Görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Nasıl çıkıyorsun lan?
Yukarı çıkıyorum işte.
Ha, iyi geceler deyip çıkınca zannettim ki
Yani mesai bitti abi, daha ne yapayım? Yukarı çıkacağım. Ya savaşamam daha fazla. <laughs> Daha üste gideceğiz, üste savaşacağız bir de değil mi Allah'ım?
kaptan. Arkadaşlar hazır mısınız? Çok acayip bir şey yapacağım birazdan.
Hayır.
Üste bağlandığımız an sizden ufak da olsa bir yardım isteyeceğim yani.
Yapma. Kabul etmiyorum.
Ne için?
Tahmin edin. <laughs> Parçalayıcı, yapı çözücüye gelin arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Yapı çözücüye bakınca herkes anlar.
Ha.
An- anlamak istemiyorum. Mabik dümeni sal. Mabik dümeni sal.
<laughs> Salmıyorum belki de. Salasım yok.
Bomba atarım var bak, sinirlendirme beni.
Tamam.
Ne kadar güzel lan, asansör gibi böyle hiçbir şey yok. Sağımız solumuz boş. Mabik'in yüce sakallarını yedim.
<laughs>
Afiyet bal şeker.
Hadi bakayım. Bağlandın mı?
İyi.
Bağlamayacağım.
Daha daha altı yüz metre var. Bağlanmak istiyorsan bana bağlanabilirsin.
Sana bağlayabilirim.
Bir şeylerimi dolduruyorum.
Gönlümü. Hmm. Doldurayım hemen.
Tamam mı?
İki tane zaten.
Mabik bir yüzlük zar at bakayım ne zaman varacağız.
altmış iki.
altmış iki.
Bahadır o üretmeye çalıştığın cephane var ya, bu ne? Ee,
Bahadır ya.
O mu?
Fizikorium Raylı silah cephanesi.
Hangisi lan?
Fizikorium Raylı silah cenap cephanesi. Bu değil mi? Bunu yapmıyorsun sen.
Gauss chain'i mi diyor?
Hı.
Bahadır bir şey soracağım.
Bunu diyorum abi, bu ne?
Bahadır bu gemi niye yukarı doğru giderken çok yavaş çıkıyor?
Onu bilmiyorum. Ben şuna bakıyorum.
<coughs>
Bu tükenmiş işte şey Gauss silahlarını şeye dönüştürüyor. Radyoaktife dönüştürüyor.
Batu.
Küçük nükleer patlamacıklar oluyor.
Efendim.
Sağ alta bakan raylı silah var ya. Ona bir mermi koyacağım da koyamıyorum. Ha bu raylı silah için. Raylı silahımız yok bizim. Oo bir dakika.
Tamam Gauss var.
Bir tane raylı silah alalım. Çok acayip bir mermi yaptım ona.
Bak Ga- Gauss'unkini değiştireyim ben. Bak şununkini Gauss'unkini değiştireyim. Bu hangisi? Arkaya bakan. Arkadaki var ya.
Hı hı.
Nereye koyayım? Arkaya mı koyayım? Öne mi koyayım?
Sol arkaya koy kanka.
Öne koy.
Batu.
Ne olur? Önde olur. Ön olur.
Şeyi iyi, iyi mermiyi hangi, hangisine koyayım?
Sağ öne koy.
Sağa öne koy.
Tamam. Ne koydum ha? Küçük radyoaktif. Mermilerin hepsi şey radyasyon buluyor her şeyi.
Aa lan bir şey var burada.
Nerede?
Ocak söndürüyor.
Oo, o ne lan?
Evet doğru buldum. Beyler üste bağlanıyorum. Hiçbir şeyle oynaşmayın.
Nerede ne var lan?
Oğlum arka planda şey geçti lan. Kraken geçti.
Ha. Var öyle ya.
Saldırmaz.
Arka planda var ya öyle. Hani daha da derinlere girdiğimiz için falan.
Belki de Cthulhu'nun kendisini gördüm.
Ben kenetledim.
Evet.
He sen kimsin? He.
Hı.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu şeyler çıkartır mı lan? Yok çıkartmıyor.
Abi şu an gideceğimiz üst e, fight üstü. Dikkatli olun.
Gireceğimiz yer mi?
Aha. Yani güvenli bölgede değiliz.
Fight. Tamam fight yapalım. Zaten burayı ele geçirmeyecek miyiz oğlum? Görevimiz o değil mi?
Ha, o.
<coughs> Hazırlanın abi.
Ya da hazırlanmayın.
Ben hemen bir kask giyeceğim.
Saat on ikiyi geçiyor bak. Aksiyona emin misiniz?
E, Batu, durumun ne?
Batu.
Ne?
Aksiyona girer misin?
Yoksa kapatak mı?
Salalım ya.
Emin misin?
Tamam. Bir yukarıya bakayım, belki kolay bir şeydir.
Saat on ikiyi geçiyor çünkü.
Ha abi burası terk edilmiş. Aksiyon yok.
Ha. Okey, girek o zaman.
Oo, burada zombiler var.
Çık çık.
<clears throat> Bir şey söyleyeyim, çok kolay alırız.
Gelin abi gelin.
Ay,
O çok kolay.
Ben temizliyorum burayı. Alın.
Kaptan sağ mı gittin sola mı?
Sağdayım.
Çekil.
yatıyorum ya. Şey iyileşsin bari.
Öldürdün mü? Gel yukarıdan devam. Gel gel.
Oradan mı? Ben de
Aha burada yaşayan biri var.
solda mı? Akardi. Bunu koruyacağız abi.
Korumayacağız. Bu yapmış bunların hepsini.
Geliyor. Kaptan. Kimse de bir bok yapmıyor ha. Gittiniz mi oğlum? Gittiyse.
Mabik birden fazla var bunlardan. Orada var Mabik.
Oradalar da.
Gel gel.
Sağdalar mı soldalar mı?
Sağda var.
Oğlum orada Batu, orada adam var. Abi.
Enfeksiyon yakalanmayın ha.
Bu adamı öldürüyoruz mu?
Öldürmene gerek yok da o şerefsiz yani onu çok şey yapmayın.
Işık falan var mı?
Yok. Tamam, bizim kendi şeyimize bağlı.
Aa, okey. Kaliteli miğfer buldum. Pompalı tüfek mermisi falan buldum.
Bu arada bu e, şerefsiz tarikatçılar burayı böyle kabuk yuvası yapmış ha.
Ne, ne oldu en son tarikatçılarla anlaşak, kankolak diyordunuz.
Kanka oldum ben evet onlar. O yüzden şu an bize saldırmıyorlar.
Reaktörün olduğu yere geldim abi. Reaktör çalışıyor.
Çalış.
Karşıya geçiyorum. Üst kata geçiyoruz. Buraya gelmiştik sandım.
Mabik bu arada ısırığım var benim, bir bakar mısın?
Erişim yetkimiz yok. Ee, bakayım kanka neredesin? Ha sen yanımdasın.
Yanındayım.
Abi kabukların şeyin e, kabuklardan şey yap deyip alabiliyorsun. Aa ben bende de kabuk şey var, enfeksiyon var.
Tamamdır. Gel.
Bende de enfeksiyon var moruk.
Ee, canım içi şunu al. Şunu al. Enfeksiyonu direkt doğrudan çözebileceğim bir durum yok. Kabuk enfeksiyonu için gemiye dönmek gerekiyor.
Dönelim.
Kalkilist bulmam lazım. Gemiye geliyorsanız kalkilist hemen şey yapayım.
Bu arada mermim bitti benim, bilginiz olsun.
Tamam gemiye dön abi.
Vardı, arkadan bir şey hissediyorum.
Tedaviye bakayım ben.
Vardı ya bizim şeyim, iğnemiz mi? Bir şey mi ne gerekiyor?
Ya işte gemiye dön diyorum. Üzerimde yok.
Çabuk ol ama.
Yattım Mabik. Ben rahat şey yapayım.
Yat abi.
Trace man, Mantis mi ne öyle bir şey bulmalıyım diyor.
Hop. Batu gel.
Tamam. Batu çabuk koş.
Geliyorum.
Batu gel. İyileştireyim abi.
Geliyorum bir saniye.
Ben bu yukarıda e, araştırmalara devam ediyorum.
Hop abi. Tamamsın. <coughs>
Abi sanırım burası tamam ya.
Çabuk dönün abi. Ben kabuk enfeksiyona direndim. Ben atlattım.
Sen sana mı bulaşmış?
Ha, atlattım ben ama. Dert. Buranın işini halledelim.
Atlatmışsın ya. Şey işte buranın elektriğini tekrar açmalıyız. Reaktörün buraya tekrar şey yapması lazım abi. Reaktörü buldum demiştim. Nerede reaktör? Gel yukarıya.
Sağda.
Sağda da ne kadar sağda?
Orada.
Hı.
Böyle yukarı çıkıyorum. Tamam mı?
Aha.
Bak solda. Reaktör odası.
Ha, Bahadır zaten buradaymış.
Enerjisi var. Bahadır taktı. Buradan komple sağda bir yol daha var.
Ee,
Üstte de var.
şey, bu kabloları mı bağlaman gerekiyor Bahadır?
Araştırma istasyonu var.
Aa bak burada bir sürü şey var. Aa, afyon var, adrenalin var, geniş spektrum antibiyotları, antibiyotik yapıştırıcı. Hah elektrik geldi.
Nerede abi?
Aşağı in hemen. O girdiğimiz odanın oradan.
Aa, tıp oda, tıp yeri varmış.
Aha. Tamam elektrik geldi. Nice.
Tamam. Afyonu da aldım. Kan torbasını da aldım.
Ee, konuşabileceğimiz ve iletişim kurabileceğimiz bir şey bulursanız şey yapın. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Öyle bir şey denk gelmedim.
Araştırın abi ben hemen geldim.
Bura geldiğimiz yer. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Tamam. Burayı ele geçirme olayını nasıl yapacağız? Dur. Reaktörün üstünde bir yer var. Buraya çıkıldı mı? Ananı. Ananı. Bahadır karşıda birileri var.
Adam zombi değil, sıkma direkt. O baştaki adam.
Ateş etti.
O da geldi bana bir kere vurdu, şey yaptı. Kaçmışlığı var.
Kanka bıçak saplıyorlar.
Aha.
Bunlar bana saldırıyor daha da.
Tamam.
Vallahi öldürdüm. Mabik saldırdı bana.
Okey. Bunların kimlik kartı lazım olabilir.
Allah. Aşağı bir yardıma gelebilir misiniz?
Aşağı nereye?
Bir yere girdim de güç yok. O elektrik şeyinden.
Reaktörün oradayım.
Tamam dur geliyorum. Heh. Nasıl geldim tamam. Bura nereye açılıyor? Sandık bir yer mi?
Neredesiniz oğlum? Sağda mısınız?
Sandık bir yerse söylesene.
Neredesiniz oğlum ya?
Aşağıdayım.
Aşağı deyip duruyorsunuz. Nerede? Nerede?
Dur dur dur.
Reaktör dediniz, Batu dedin, bana gel dedim, Batu'ya gitmişsin.
Heh. Tamam. Batu'ya gitmedim, ben buradaydım. Merdivenden çıktım, Batu üstteydi. Burayı diyordum he.
Allah selam.
Burada.
Hoş geldin.
O an. Gökten adam yağıyor.
Ee, burası girişin oraya benziyor da.
Ortası.
Bomba atar var bunda.
Ben ben attım bomba atarı ya.
Ha, girişin oraya, evet, alttan girişi.
Allah.
Reis ol bak, bunda bomba atar var.
Ben attım diyor da.
Ee, bir bok yok abi. Bitti mi görev bence? Bence bitti. Üssün içinde bir bok kalmadı.
Ya buraya
iki üç kişi vardı en son.
Lootlayalım.
Onlar da Batu öldürdü.
Ha, siz kabukları da öldürdünüz.
Her şeyi öldürdük biz.
Saldırıyor gavatlar.
Saldırıyorlardı. Biz de sıktık. Kafalarına kaptan.
Hı. Abi bazı yerlere hala şey elektrik gelmemiş ama.
Şu gelmeyen yerleri bulmam lazım.
İçine gerek yok bence. Direkt girişin orada bir yerde yok da.
Of.
Bir de bizim base'in buraya bir herif geldi.
Abi.
He?
Sersemletme bombası var, şey var.
Dur ben kimliğimi bir...
C dördü var, asit bombası var, çok tabancası. Yukarıda malzeme bol.
S M G şarjörü için tabii geri dönüştür. İçin bunlar lazım.
Evet, bir de bomba atar var.
Tarifi de bilmiyorum. Ne yaşanıyor lan?
Yukarıda iki tane bomba atar var.
Beyler bir, bir bizim gemiye bindi galiba.
Biri bir... Bizim gemide kavga var.
Tamam onu öldür. Nerede?
Bizim gemide.
Tamam nerede işte?
Ne bileyim ateş ediyorlar ya.
Lan gemide? Kaptanın olduğu yerde.
Ha. Öldürün onu. O kabukçuyu da öldürün. Nerede? Nereye kaçmış lan? Aşağıda mı? Ha öldürmemiş.
Ha burada öldürmüşler.
Öldürmemiş, hala yaşıyor.
Kaptan.
Kaç. Git buradan. Batu.
Bir saniye.
Sana diyorum sana. Ha, git.
Hı.
Tamam.
Ha, görevi tamamlamak için karakoldan ayrılmamız gerekiyor sadece. Bitirdik abi. Herkesi de öldürmemiz gerekiyormuş.
Ha. Aynen dedim ya işte. Öldürmek gerekiyordu. O adam kaçmış gemiye, onu da öldürdük. Bitti.
Tamam beyler. Ben kaçacağım.
Evet. Haydi.
Bekle. Terk et. Konumu terk ettiğim de.
Aynen.
Dur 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 dur. Deme. Deme.
Neden?
Ne atam? Dur şunu atam. Ben de şunu da atam.
Ama ee,
Güzel mal var da yukarıda patlayıcısıydı, ıvırı zıvırı çok var.
buradan daha fazla bitiriyorum abi.
Hı-hı.
Tamam.
Paste control.
Evet.
Destroy monster infected outpost.
Evet. Bunu da hallettik.
İki tane bomba atar vardı yukarıda, almadık mesela.
Ya bomba atar için mermimiz mi var sanki ya?
Ben yapabiliyorum.
İki tane üç tane bombamız var. Yapma kurban olayım, neyini atacağız?
Ee, iki tane üç tane bomba bomba yapardık aga. Patlayıcı şey istiyorsan.
Tamamdır. Save'imizi aldık.
Ha?
Mutlu Mesut.
Abi ikidir Discord gidip geliyor. Sizde de öyle oluyor mu?
Yo.
Yok sen de oluyordur. Olmaz öyle şeyler kardeşim.
Ha. Öyle mi? Şimdi
S M G şarjörü koyayım. Bunları koyayım.
bu, bugün bugün trollsüz bitirelim. Çünkü bir sürü şey yeni geldi.
Yorulduk.
Ha. Çünkü ben bugün benim bile troll yapasım yok şu an.
Ben yoruldum lan.
Lan şarjörü kim parçalıyor arkadaşım? Adamlar S M G falan parçalıyor ya.
Abi, ha bu arada şu an hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü zaten
Ayıp ayıp.
Yok, şu an yapılan her şey yok oluyor zaten.
yapmadığınız haliyle.
Batu yapıyor.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece koyuyorum parçalayacaksanız diye.
Yok abi niye parçalayalım?
Parçalar onları da.
Doldururuz, geri dönüştürürüz, bir şey yaparız sonra.
Tamam işte geri dönüşüm atıyorum.
Bura geri dönüşüm değil ki, bura yok etme.
Geri dönüşümde malzeme sıkıntı ne biliyor musun? Yarısını alıyorsun. Yani o mesela şeyi yapabilmek için beş malzeme kullanıyorsan iki tane veriyor sana.
Yani beş tane demir kullandıysan iki demir veriyor sana geri dönüşümde.
Neyse.
Ha işte ne diyorsa.
Ben kaçıyorum be.
Haydi kaç canımın içi. Seviliyorsun.
Hadi görüşürüz be.
Görüşüyor.
Ay.
Şimdi gideyim ya hava alayım ya.
Ay.
Başım ağrıdı lan.
Bizim de sana laf yapacak.
Sonlandır abi. Lan bir sürü malzeme taşıdım.
Sonlandır.
Niye yaptıysam bunların hepsi boşa gitti.
Ben sana dedim zaten yapma diye. Niye yapıyorsun ki sen?
Neyse oradan oraya taşıma işi yaptım ya. Ay haydin görüşürük. Sıkma lan. Herkesi yakarım oğlum. <laughs> Botu var ya.
Allah!
Oh, boşluğa düştüm lan.
Ama gel gel gel.
<laughs>
Kaçma gel. Bağcılardan bıçak çıkardım.
Oğlum baygınım yapma ya.
Nereye baygınsın? Buradasın işte.
Ya elleşme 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 elleşme. Ya bir elleme. Lan elleme dedikmiş. <laughs> Lan silahım yok bir şeyim yok. Niye elliyorsun?
Oh. Şükür. Ölür müsün?
Pislik ya. Oğlum bir dakika bir dakika. Bu mor kıyafeti kim aldı lan? Nasıl, nasıl elde ettiniz lan bu mor kıyafeti?
He? Ne var ki bunda?
Kim?
Bu zaten vardı.
Yoktu. Kim aldı lan?
Lan lan lan. Şimdi bir reaktörü yakmaya çalışıyor.
<laughs> Allah Allah kim acaba? Sen oradan ta Gerard'a niye zıpkın attın lan?
Ya Bahadır ya.
Bahadır yanarak ölüyorsun kanka. Niye söndürüyorsun oğlum yak yakılan jeneratör reaktörü? Bırak geçemesin ya, ölsün orada ya.
Yapay zeka söndürüyor zaten.
Bahadır lan lan. Yapay zeka mı?
Aha ben öldüm.
Bahadır tek başına ne bok yemeyi planlıyor şimdi?
Bahadır da birilerini öldürüyor. <laughs> Manyak ya.
Oğlum niye sen mürettebatı öldürüyorsun? Bahadır mikrofonunu aç. Mürettebatı niye öldürüyorsun?
Turu sonlandır. Turu sonlandır. Turu sonlandır. Manyadı.
Arkadaşım ateş yanıyor. Boşuna yanmasın. Bak attım.
Dön dön ana menüye dön.
Heh.
Ne tur sonlandıracağım? Böyle öleceğiz sonra. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.